Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün flört durumunda olanlar ve hani hoşlandığı birisi olanlar için tarot açılımı yapacağım. Bakalım sizin hakkınızda o kişi ne düşünüyor? Size mesaj atacak mı? Bir geleceğiniz var mı? Sevgili olacak mısınız? Bu tarz sorulara yanıt bulmaya çalışacağız. Sevgili Leyla böyle bir video isteğinde bulunmuştu. Onun isteği üzerine hepinize yardımcı olabilmek için bu videoyu çekiyorum ben de. Umarım sizin için yardımcı olabilirim. Şimdi kartlarımı şöyle açıp seçeceğim bir tane. Öncelikle sizin için bir aşk falı bakmak istiyorum. Bakalım bu kişiyle siz uyumlu musunuz? Gördüğüm kadarıyla siz ona karşı tam olarak hislerinizi daha belli edemediniz. Yani biraz korkuyorsunuz o kişiye karşı hislerinizi belli etmekten. Sadece sanki bekliyorsunuz. Sizin sergilediğiniz bir adım yok. Ondan da bir adım gelmediğini görüyorum. Şu an o da hani size adım atmak gibi bir şey düşünmüyor şu anlık. Bakalım geleceğiniz nasıl olacak? Şöyle. Bir adım olabilir arkadaşlar. Konuşma durumunuz, mesaj atma durumu gerçekleşebilir. Yalnız bu bir ay sonra falan olabilir. Şu an için böyle görünmüyor henüz. Bakalım size mesaj atacak mı o? Atabilir arkadaşlar. Yalnız sizin de tavrınız çok önemli. Ona karşılık verirken gerçekten ondan hoşlandığınızı belli etmeniz gerekiyor. Yalnız çok belli ederseniz gidecek arkadaşlar. Kartın söylediği üzerine ben de bunları size söylüyorum. Bu kişiye olan tavrınız şu şekilde olmalı. Yani seni istiyorum ama yan cebime koy hani. Çok da bayılmıyorum sana ama hoşlanıyorum da gibi yani. Anladınız mı? Yani o kişiye karşı hislerinizi net bir şekilde siz de belli etmeyin. Çünkü karşı tarafın isteği bu değil. Ona karşı böyle tutarlı, hani hafif işte mesaj atarsan cevap veririm. Benden hoşlanırsan, benimle birlikte olmak istersen belki ben de karşılık verebilirim gibisinden. Yani dengeli, kartında ismi üzerine dengeli olmanız gerekli. Bakalım siz ona mesaj atarsanız nasıl sonuçlanacak? Eğer siz mesaj atarsanız şu şekilde olacak arkadaşlar. Yani sıradan herhangi yazan birisi olacaksınız. Yani o yüzden şu anlık mesaj atmamalısınız. Sizin şu anlık beklemelisiniz. Karşı tarafın yaptığı şeylere odaklanmamız gerekli şu an. Çünkü eğer siz yazarsanız bu kişi şey diyecek. Ya zaten işte bu da beni istiyor. Beni isteyen birçok kişi var. Hani isminiz onda kalıcı olmayacak. Yani ona yazan herhangi birisi gibi olacaksınız. O yüzden siz şu an mesaj atmamalısınız. Mesaj bekleyin bir süreliğine.
Bakalım o kişi şu an sizin hakkınızda nasıl düşünüyor? Şu an sizinle alakalı sizi beğeniyor. Yani sizinle hayal kuruyor. Ama sırf siz de değil yani kafasında sanki birçok insan figürü var. Hani birazcık konuştuğu kişiler çok herhalde. Birkaç kişiyle birden konuşuyor olabilir. Yani tam olarak net konuştuğu işte bu kız benim sevgilim olmalı dediği bir kız şu an yok. Siz de onun aklındasınız. Siz de düşünüyor. Yalnız tam olarak bir şey netleşmedi. Siz onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz de onun hakkında aslında biraz karışık duygular içerisindesiniz. Yani hani şöyle olur ya, bazen hoşlandığınız bir kişi size yanıt verdiğinde hani şey yapar. Nasıl söyleyeyim onu? Sizin hoşlantınız ona karşı biter. Bunu fark edersiniz ya elde edene kadar ya da o sizden hoşlanana kadar diyeyim. Öyle bir durum gerçekleşebilir sizde yani. Bunun olmasından birazcık korkuyorsunuz. O yüzden siz de karşı tarafa net bir tavır sergilemiyorsunuz. Bakalım. Onun konuştuğu özellikle birkaç kişi olduğunu görüyorum. Hani sizde tavır şu. Hani ben bir kişiyle konuşuyorsam o kişiyle konuşuyorumdur. Başkalarıyla konuşmak bana doğru gelmiyor diyorsunuz. Ama o kişi öyle değil arkadaşlar. Birkaç kişiyle birden konuşuyor yani ve bunu normal görüyor. Çünkü birçok insan tanıyıp aralarından seçmek istiyor. Bakalım seçeceği kişi siz misiniz? Şu anlık değil arkadaşlar. Hani bunu gelecek için bir şey söyleyemem ama şu anlık size karşı hisleri, tavırları hani buna bakacak olursak size karşı aslında çok da böyle büyük bir gelecek var etmiyor. Yani hani sevgili olma gibi bir durumunuz şu an için görünmüyor. Bakalım bir de biraz daha gelecek için bakmak istiyorum. Şöyle bir durum olabilir arkadaşlar. Bir yerde karşılaşma ya da birkaç insanın mesela size yazması olabilir. O da bunu öğrenir. Bunu öğrenmekle birlikte sizinle konuşmak isteyebilir. Bu önemli bir ayrıntı. Sizi başkaları istediği zaman o da fark edecek ve diyecek ki hani yok hani ben istiyorum onu, erken davranmalıyım gibi bir düşünce içerisinde olacak. Ondan sonrasında siz de bunu bilerek yapmış olacaksınız bu arada. Ama tamamen onunla yani birlikte olabilmek için hani bak başkaları da var ama hani acele et gibisinden ona karşı bir mesaj niteliğinde yapacaksınız bunu. O da ondan sonra sizinle birlikte olabilmek için çaba sarf edeceğini görüyorum. Şöyle bakayım.
Ama yine de arkadaşlar ilişki görünmüyor maalesef. Hani ilişki ya baktığımız zaman toparlamak istiyorum. Şu şekilde devam edecek hep. Biraz siz uğraşacaksınız, siz bırakacaksınız. Biraz o uğraşacak, sonra o bırakacak. Bu şekilde bu şekilde aslında birbirinizi yoran bir flört durumu var. Sevgili olma gibi bir şey söz konusu değil. Gerçekten birbirinizin aradığı aşk değilsiniz. Siz de aslında ona çok fazla aşık değilsiniz. Belki biraz onunla konuşmayı seviyorsunuz. Belki birazcık takıntı haline getirdiniz. Ama ona karşı gerçekten tam olarak böyle çok güçlü duygular hissetme ya da birbirinize inanılmaz aşık olma durumu maalesef yok arkadaşlar. Birlikte olmamanız sizin iyiliğiniz için olacak. Eğer birlikte olursanız istediğiniz aşk, istediğiniz duygu yoğunluğu olmayacak ilişkide. Yani ilişkiniz şu an için çok hayırlı görünmüyor. Şunu da söyleyeyim. Bu herkes için geçerli olmayabilir arkadaşlar. Çünkü hani birçok kişi bu videoyu izliyor. Genel anlamda baktığımda sizin enerjinizle, izleyenlerin enerjisiyle bu şekilde çıktı. Eğer dediklerim mesela işte o şu an size bir adım atmıyorsa, siz adım atıyorsanız, duygularınızdan emin değilseniz, birkaç kişi yazdığı zaman o da size yazmaya başlıyorsa o zaman demektir ki bu fal size uygun bir fal ve yani gerçekten sizin için açılmış bir fal. Ya zaten her şeyi dikkatlice izleyin ve eğer hepsi size uyuyorsa ve sonunda da demişsem ki hani yok birlikte olamayacaksınız, yok ya biz oluruz gibi düşünmeyin. Eğer bu zamana kadar söylediklerim uyuyorsa bu fal sizin içindir arkadaşlar. Ama hiçbiri uymadıysa tabii ki de bu fal size uygun değildir. Yani bir ilişkiniz gelecekte olabilir arkadaşlar. Hepiniz için hayırlısı olsun. Tabii ki de hepiniz için güzel şeyler olmasını isterim. Ama birazcık düşündüğünüzde siz de fark edeceksiniz ki aslında gerçekten bu kişiye aşık değilsiniz. Bu kişiye aşık olsanız zaten şu anki duygu yoğunluğunuz çok çok farklı olur. Sadece bir flört durumu var. Siz de şu anlık flört edin. Önümüzdeki haftalarda bu değişebilir. Asla aynı kalacak diye bir şey yok. Yaptığınız her bir seçim bir sürü olasılık çıkarır. Bu olasılıklardan yapacağınız bir seçim de başka bir olasılık çıkarır. O yüzden arkadaşlar kaderinizi bir yönden siz belirliyorsunuz. Bakın şu anlık çok fazla kaptırmayın kendinizi. Her şeye hazırlıklı olun. Biterse de hani konuşmanız tamamen kesilirse de üzülmeyin. Ve hani o size karşı yazdığında siz de hani ona yazın. O iki yazıyorsa siz bir yazın ama. Bu şekilde devam ederse bir ilişki belki ileride olabilir. Yani neden olmasın? Ben yine bu şekilde elimden geldiğince kısa aralıklarla video atmaya çalışırım. Eğer bu video hoşunuza gittiyse o zamanlar takip ederek zaten görürsünüz geleceğiniz değişmiş mi yoksa değişmemiş mi diye. Umarım hepiniz için hayırlısı olur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.